yirmi dokuz Kasım Cuma, ben Yiğit Günal, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Noel pazarları tehdidi devam ediyor. Federal Kriminal Polis Dairesi'nin mevcut terör durumuna ilişkin gizli bir belgesi vardı ve bu basına yansımıştı. Bu olay sonrasında İçişleri Bakanı Nancy Faeser de bir açıklamada bulundu. Federal güvenlik yetkilileri şu anda herhangi bir somut tehlike belirtisine sahip değil. Ancak soyut olarak yüksek tehdit durumu göz önüne alındığında güvenliğimizi sağlamak için hala çok dikkatli olmak gerekir dedi. Bir terör saldırısına karşı Noel pazarında gezerken nasıl dikkatli olabiliriz bilemiyorum. Ne yapabiliriz? Belki en fazla Noel pazarına gitmeyebiliriz. Ancak geçtiğimiz günlerde de lütfen korkmadan gidin, polisimiz elinden geldiğince koruyacak demişlerdi. Umarız kötü bir şey yaşanmaz, güvenlik önlemleri işe yarar. Zaten Noel marketleri geçen senelere göre durgun eğer gittiyseniz ve fark ettiyseniz. Umarız bir de terör korkusuyla bu durgunluk artmaz. Noel pazarlarında bir de sessizleşme tehlikesi var. GEMA ücretlerindeki yani telif haklarındaki keskin artış nedeniyle pek çok organizatör şu anda müzik kullanamıyor. Örneğin Karlsruhe'de müzik hiç çalmayacak. Şehir iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında GEMA ücreti olarak dört bin iki yüz avro ödemiştik. Ama GEMA bu yıl kırk bin avro talep etti dedi. Üstelik sadece günde kırk beş dakika müzik için. Bu yüzden belediye tüm sahne programını iptal etti. Diğer Noel pazarlarında da benzer bir durum var. Erfurt, Dresden gibi yerlerde de yine aynı şekilde tutarların beş on bin avrolardan seksen bin avrolara yükseldiği ve bu sebeple müziklerden vazgeçildiği belirtiliyor. Bazı Noel pazarları en azından telifsiz fon müzikleri çalmak istiyor ama bunlar arasında o bilindik ünlü Noel kutlama klasikleri de maalesef yer almıyor. Alman Hayvanları Koruma Derneği Noel hediyesi olarak hayvanların verilmemesi çağrısında bulundu. Dernek sözcüsü Leo Schmitz yaptığı açıklamada köpek, kedi veya tavşan satın almanın dikkatle değerlendirilmesi gereken uzun vadeli bir karar olduğunu söyledi ve hayvan hoşunuza gitmediğinde kolayca takas edebileceğiniz veya doyduğunuzda başkasına verebileceğiniz bir şey değildir dedi. Önemli bir konu, umarım hassas davranılır. Gelelim meşhur Black Friday olayına. Almanlar Black Friday'de kişi başı ortalama iki yüz seksen iki avro bütçe ayırıyor. Alışveriş için de ortalama yedi saat harcıyor. Anketlere göre bu yıl bir önceki yıla göre yüzde sekiz daha artışla Almanların yüzde altmış yedisi indirim günlerinden faydalanmayı planlıyor. Diğer taraftan çevre örgütleri Black Friday'deki alışveriş çılgınlığına karşı da uyarıda bulundu. Ben de bulunayım. Bir şeye ihtiyacınız yoksa o ürünün yüzde otuz yüzde elli indirime girmesi sizi kâra geçirmez. Aksine cebinizdeki parayı alır. Eğer ihtiyaç varsa o tabii ki bambaşka. O zaman satın almak için bu Black Friday olayları iyi bir fırsat olabilir. Ancak maalesef çoğumuz ihtiyacımız olmayan şeylere paralarımızı çok harcıyoruz. Dikkat etmeliyiz diye düşünüyorum. Rheinland-Pfalz eyaletinde İslamcı bir saldırı için plan yaptığından şüphelenilen bir genç yakalandı. Koblenz Savcılığı tarafından yapılan açıklamada gencin devleti tehlikeye atacak ciddi bir şiddet eylemi hazırlamakla suçlandığı belirtildi.
Şüphelinin ev yapımı bombayla saldırı planladığı ve bunu yapmak için internetten bu tür bombaların nasıl yapılacağına dair bilgiler aldığı aktarıldı. Yeşiller ve C D U çevrim içi soruşturmalar için daha fazla kaynak ayrılması çağrısında bulundu. Özellikle internet yoluyla radikalleşme dikkate alınmalı ve güvenlik yetkililerine internetteki soruşturmalar için yeterli kaynak sağlanmalı açıklamalarını yaptılar. Yeşiller Partisi Milletvekili Kan da benzer bir çağrıda bulundu ve soruşturma makamlarının acilen daha nitelikli personele ve daha yüksek kaynaklara ihtiyacı var dedi. Gençleri aşırıcılıktan erken bir aşamada korumalıyız dedi. Gençlerin propagandaya karşı dirençlerinin güçlendirilmesi ve onlara güvenilir temas noktaları sunulması konusunda da eylemler planlamalıyız dedi. Almanya'nın başkenti Berlin'de Ağustos ayında gözaltına alınan palyatif bakım doktorunun keyfi olarak sekiz hastayı öldürmekle suçlandığı bildirildi. Savcılıktan yapılan açıklamada kırk yaşındaki doktorun ilk belirlemelere göre sekiz kişiyi öldürdüğünden şüphelenildiği ve soruşturmanın genişletilerek sürdürüldüğü ifade edildi. Doktorun on bir Haziran yirmi dört Temmuz tarihlerinde dört hastayı öldürdüğü suçlamasıyla gözaltında tutulduğu belirtilen açıklamada yürütülen soruşturma sonucunda bu sayının sekize çıktığı da kaydedildi. Şüpheli olarak değerlendirilen diğer dört vakayı da açıklığa kavuşturmak için mezarların açıldığı belirtildi. Almanya'da hükümet krizi bitmiyor. F D P koalisyon ayrılma planını itiraf etti. Hür Demokrat Parti aylar öncesinden hazırladığı D-Day, Decision Day yani karar günü başlıklı koalisyondan ayrılma planını internet sayfasında yayınladı. Parti iki hafta önce basına yansıyan planını yalanlamıştı hatırlarsanız. Hatta koalisyonun sonlandırılması sonrası Lindner'in de düzenlenecek olan bir toplantıda yapacağı konuşma metnine kadar her şey önceden hazırlanmış. Metinde şöyle ifadelere yer verilmiş. Almanya tam bir krizin içinde, ekonomik durgunluk ikinci yılında. Bu durgunluğun tedirginliğini yaşıyoruz. Refahımızı, geleceğimizi ve iş yerlerimizi kaybetme tedirginliği yaşıyoruz. Emeklilik, sosyal uyum, güvenliğimiz ve demokrasimiz her konuda endişeliyiz. Tüm bu kaygıların tek bir kaynağı var: ekonomik performansımız. Kendimize ve ülkemize olan güvenimizi kaybettik. Her yerde sorunlar görüyoruz ama daha iyi zamanlar için çok az umudumuz var maalesef. Ancak kararlı eylemlerle büyüme sorunlarımızı çözebiliriz dedi diyecek hazırladıkları konuşmasında böyle ifadeler var. Almanya'da bir yandan da seçimlere Rusya manipülasyonu endişesi var. İç İstihbarattan sorumlu Anayasayı Koruma Teşkilatı B V V yirmi üç Şubat iki bin yirmi beşte yapılması planlanan federal meclis seçimleri nedeniyle dezenformasyon ve siber saldırılar düzenlenerek manipülasyon yapılabileceğini bildirdi. Rusya'nın şimdiden Batı ile bir dezenformasyon savaşı içinde olduğu, Moskova yönetiminin Batı karşıtı söylemlerin yayılmasını agresif bir şekilde genişlettiğini belirtti. Amaç Alman toplumunda belirsizlik ve bölünme yaratmak, Ukrayna'yı destekleme isteğini azaltmak dendi.
İsviçre'de Yeşiller ve Merkez Parti ebeveynlere doğumdan sonra verilen iznin on sekiz haftaya kadar çıkarılmasını önerdi. Normalde anneler için on dört, babalar için ise iki hafta. Ülkede doğum oranları düşmüştü. Kadın başına bir nokta üç olarak açıklanmıştı. Yeşil Liberal Parti de öneriye destek vererek mevcut yasanın kalıplaşmış toplumsal cinsiyet rollerine dayalı hazırlandığını vurguladı. Diğer taraftan tabii ki on sekiz haftalık izni gereksiz ekonomik yük olarak nitelendiren partiler de var. Öneriye ilişkin resmi imza kampanyasına bahar aylarında başlanması planlanıyor. Ancak bu önerinin toplumda ve siyasi arenada tartışma yaratmaya devam edeceği kesin görülüyor. İsviçre İstatistik Kurumu'nun verilerine göre iki bin yirmi iki yılında hanelerin ortalama geliri altı bin dokuz yüz iki frank olarak açıklandı. Bu miktar önceki yıllara kıyasla aşağı yukarı aynı. Giderlerinin yarısını tüketim harcamalarına harcayan İsviçreliler ayda ortalama bin beş yüz kırk altı frank tasarruf edebiliyor. Giderlerin büyük bir kısmı da vergi, sosyal güvenlik katkıları gibi kalemlerden oluşuyor. Yine İsviçre'de Luzern Üniversitesi'nden bilim insanları bir kilisede enteresan bir deney yaptı. İki ay süren deneyde yapay zeka destekli İsa Peygamber avatarlı bir uygulamayı test ettiler. Bu deneyle insanların manevi konularda bir makineye ne kadar güvenebileceği incelendi. Yapay zeka İsa, aşk, yalnızlık, savaş, cinsel istismar gibi derin konularda ziyaretçilerle yaklaşık dokuz yüz kez sohbet etti. Çeşitli dinlerden ve kültürlerden gelen ziyaretçiler deney sonrası genelde ya duygulanmış ya da düşüncelere dalmış şekilde ayrıldılar. Yapay zeka kutsal metinlere dayanarak yanıt verdi ancak proje olumlu yorumlar alsa da bazı kişilerce şeytan işi olarak eleştirildi. Hollanda'yı geçtiğimiz çarşamba günü etkisi altına alan Conall fırtınası yaklaşık kırk milyon avro zarara yol açtı. Fırtına nedeniyle bisikletli genç bir kadın maalesef hayatını kaybetti. Fırtına sırasında güçlü rüzgarlar nedeniyle araçlar ve çatılar zarar gördü. Sigorta şirketleri ağaç ve dalların neden olduğu ev ve araç hasarları ile ilgili yüzlerce talep aldıklarını açıkladı. Ayrıca su baskınlarından kaynaklanan çok sayıda zarar bildirimi de yapıldı. Hollanda'da yıllık enflasyon oranı Kasım ayında yüzde dörde yükseldi. Hollanda İstatistik Kurumu'nun verilerine göre bu oran Ekim ayında yüzde üç buçuk seviyesindeydi. Gıda, içecek ve tütün ürünlerinin fiyatları iki bin yirmi üç yılının aynı dönemine kıyasla yüzde altı nokta iki oranında arttı. Hizmet fiyatlarındaki artış ise yüzde beş nokta beşe çıktı. Enerji ve motor yakıtları fiyatlarında ise yüzde sıfır nokta birlik bir düşüş görüldü. A B Avro bölgelerinde Ekim ayında ortalama enflasyon ise yüzde iki olarak açıklanmıştı. Avusturya'da ise Kasım iki bin yirmi dörtte enflasyon oranı bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde bir nokta dokuz arttı. Hizmet sektöründeki fiyat artışları ise yüzde dört nokta dört ile enflasyonu arttıran en büyük etken oldu. Gıda, tütün ve alkol fiyatlarındaki yüzde iki buçukluk artış genel enflasyon oranının üzerinde seyretti. Buna karşın enerji fiyatları Kasım iki bin yirmi üçe göre yüzde dokuz nokta sekiz oranında düştü.
Ancak Avusturyalıları yeni yıldan itibaren yüksek elektrik faturaları bekliyor. Aralık iki bin yirmi dörtte elektrikte fiyat freni uygulaması sona erecek ve yeniden uygulanmaya başlanacak elektrik vergileri nedeniyle fiyatlar yükselecek. Yılda üç bin beş yüz kilowatt elektrik tüketen bir hanenin maliyeti ortalama dört yüz on sekiz avro artacak. Fransa'da da akıllı sayaçlar zorunlu hale geliyor. Fransa'nın enerji dağıtım şirketi Enedis, akıllı elektrik sayacı Linky'yi kullanmayan tüketicilere yeni yıldan itibaren yılda altmış altı avro ek ücret tarifesi uygulayacağını duyurdu. Düzenlemeden iki nokta bir milyon eski usul sayaç kullanan hanenin etkilenmesi bekleniyor. Akıllı sayaçları kullananlar iki ayda bir dört nokta altı avro ödeme yaparken bu cihazı kullanmayanlar ise aylık altı nokta doksan üç avro ek ücret ödeyecek. Fransa'da yaşanan siyasi kriz ülkenin borçlanma maliyetlerini de önemli ölçüde arttırdı. Ülkenin on yıllık devlet tahvilleriyle Yunanistan'ın tahvilleri arasındaki faiz farkı sıfırlanarak iki ülkenin faiz oranları eşit hale geldi. Fransa Ekonomi Bakanı Armand, Fransa Yunanistan ile karşılaştırılamaz diyerek ülkenin daha güçlü bir ekonomik altyapıya sahip olduğunu savundu. Ancak tahvil faizlerinin Yunanistan seviyesine çıkması yatırımcıların Fransa ile ilgili endişelerinin olduğuna da açıkça işaret ediyor. İngiltere'de terör örgütü P K K'ya yönelik soruşturma kapsamında yedi kişinin gözaltına alınmasının ardından Londra'da ikinci kez eylem düzenlendi. Eylem sırasında Türkiye ve İngiltere karşıtı sloganlar atan grup polisin barikat kurma girişimine direnerek şişeler fırlattı. Çıkan arbedede dört kişi gözaltına alındı. Türk makamlarının da desteğiyle yürütülen soruşturmada terörizmin finansmanı ve eleman devşirme gibi faaliyetlerine yönelik deliller toplandı. Belçika gençleri alkolün olumsuz etkilerinden korumak için alkol reklamlarına yönelik yeni düzenlemeler getiriyor. iki bin yirmi beşten itibaren okullara yakın bölgelerde ve TikTok, Snapchat gibi popüler sosyal medya platformlarında alkol reklamları yasaklanacak. Okullara yüz elli metre mesafedeki alkol reklamları tamamen kaldırılacak. Ayrıca yirmi beş yaş altındaki bireylerin alkol reklamlarında yer alması yasaklanacak. Bu düzenlemeyle alkol reklamlarının gençler üzerindeki etkisinin azaltılması hedefleniyor. yirmi dokuz Kasım Cuma haberlerinin sonuna geldik. Bir sonraki haberlerde size daha güzel haberler iletebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.